Bir tane mumumuzu buraya koyduk ve bir tane gitti gerçekten de arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşımız buraya geldi. Üstüne bir kez daha tıklıyoruz. İkili mum oldu bakın. Elimizden bir tane daha gitti. Üç tane kaldı. Hiçbir hata yok, bir şey yok. Bir tane daha tıklıyoruz. Elimizde iki tane kaldı. Hata yok, bir şey yok ve burası üçlendi. Ve bir tane daha tıklıyoruz arkadaşlar. Dörtlendi mumlarımız. Evet, gerçekten üstünde çok uğraştığımız bir mod oldu arkadaşlar. Fakat sonunda başardık. Gerçekten de artık karşımızda bu mumlarımız duruyor.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tayız ve farkındaysanız Warden'ın kabinindeyiz. Bunu en son videomda Bebek Warden modu olarak size göstermiştim. Hala o videoyu izlemediyseniz şu an i butonuna bırakacağım. Bak, i butonundan şu an tık diye izleyebilirsiniz. Ondan sonra buraya gelebilirsiniz. Çünkü bu ortamın ne işe yaradığını, ne alaka olduğunu oradan daha iyi anlarsınız arkadaşlar. İzleyip öyle gelin bence. Bu mumları zaten size göstermiştim bahsettiğim videoda. Fakat arkadaşlar mumları beyaza boyadım ve bu mumları bugün bir tane olarak bırakmayacağım. Bunun üstüne bir mum daha koyduğumuzda iki mum olacak. Bir tane daha koyduğumuzda üç mum olacak. Bir tane daha koyduğumuzda dört mum olacak. Ve gerçekten de dört mum bir muma göre çok daha fazla ışık verecek bize. Bunların hepsini bugün ayarlayacağız ve nasıl yapıldığını da size teker teker göstermeye çalışacağım. Haberiniz olsun yani. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Yes of course. Ha, başlamadan önce şöyle deli bir like gelir mi be? on numara bir like gelir mi şöyle arkadaşlar? Şöyle şöyle bakalım. Öncelikle Blockbench'ten bu yapmış olduğum mum modelini size göstermek istiyorum. Normalde benim geçen videoda size gösterdiğim sadece şu en büyük olandı ve bir tane olandı. Hemen şöyle tekrar göstereyim onu bakın. Şunları şuradan sileyim. Normalde kendi hali böyleydi ve şöyle ortadaydı. Fakat e, bunu tabii ki geliştirdim. Yanına birkaç tane daha mum ekledim. Şunların hepsini exportundan çıkıyoruz ki sadece şu iki arkadaşımızın exportunu yapsın. Bakın hem bunun hem bunun, yani bu ikisinin. Şimdi file'a basıyoruz. E, export diyoruz ve arkadaşlar export block item model olarak seçiyoruz bunu. Candle bir olarak seçiyoruz. E, exportundan şunların çıkıp bu dört tanesini bırakıyoruz. File'a basıyoruz. Export diyoruz. Buraya geliyoruz ve candle iki diyoruz. Hemen bunu seçiyoruz ve candle üç diyoruz. Bu sefer hepsini açıyoruz abi. Evet, bu şekilde bakalım ortada mı? Evet, ortada sayılır. Tamamdır. Hepsini açık bir şekilde hepsini file'a tıklayıp export ediyoruz ve candle dört diyoruz abi. Olayımız bu. Şimdi dört tane ayrı ayrı modelimiz oldu. Texture'unu da kaydetti aslında o klasöre. Yani nereye kaydediyorsam oraya texture da geldi ama ben yine de sağlam almak istiyorum kendimi. Ee, buna çift tıklıyorum. İsmini değiştiriyorum. Candle bir iki üç dört nokta P N G diyorum abi. İsmini değiştirdim. Sağa tıklıyorum. Save as diyorum arkadaşlar. Buna tekrardan kaydediyorum. Bakın zaten kaydetmişim ama ben yine de ne olur ne olmaz diye tekrardan kaydediyorum. Hani sağlam almak lazım kendimizi. Değil mi? Ne olur ne olmaz. Ve Mcreator programımızın içerisindeyiz. Buradan kaynaklara geliyoruz. Ee, şunu size vereceğim arkadaşlar. Bakın bu texture'u size kesinlikle vereceğim. Çünkü bu e, particle eklememiz için bize çok yararlı olan bir texture. Bunu size açıklama kısmında vereceğim. Kafanıza göre bunu değiştirirsiniz. Ben mesela hazır elimdeymişken şu opaklığı biraz azaltacağım. E, ve bunun etrafına Şöyle mesela siyahlık ekleyeceğim abi. Evet, hazır elimdeymişken bunu böyle yapayım. Hemen şurada e, mumumuzun tekstürünü görüyoruz arkadaşlar. Item halinde, yani elimizde duracak halini görüyoruz. Bunu da e, yine Minecraft'ın kendi wikisinden aldım. E, en son snapshot'ta bu kullanılıyor. Yani en son texture'umuz, mum texture'umuz bu. Dediğim gibi Minecraft'ın wikisinden aldım, koydum, importladım buraya. Şimdi asıl mevzu bizim yaptığımız modelleri buraya eklemek. üç D modelse geliyoruz. Import JSON model diyoruz arkadaşlar. Ve, ve buradan Candle biri seçip Open diyoruz. Texture kısmına da arkadaşlar Import Texture deyip şuradaki Candle bir iki üç dördü seçip koyuyoruz, seçiyoruz. Bu kadar. Şimdi bunu tekrar yapıyoruz. Candle ikiyi seçiyoruz bu sefer. Texture'umuz zaten hazır. Seçtik, koyduk. Tekrar yapıyoruz. Candle üçü seçiyoruz. Texture'umuz zaten hazır. Seçtik, koyduk ve son olarak Candle dördü seçiyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle bir güzel, evet, hazır texture'umuzdan koyduk. Bitti gitti bitti gitti. Artık modellerimiz içeride. Elementslere tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Artıya tıklıyoruz ve buradan blok kısmına geliyoruz. Candle bir diyoruz abi ve bloğumuzun modelini buradan Candle bir olarak seçiyoruz. Bunu buradan şöyle değiştiriyoruz ve başka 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 bakın şuna şunu boş kalmasın diye koyalım. Tamam, gözükmeyecek zaten bu şekilde. Tamamdır. Özellikler kısmına geliyoruz ve arkadaşlar evet bakın burası çok ama çok önemli. Şuradaki ayar bizim modumuzun tamamen, yani daha doğrusu modumuzun demeyeyim de candle'larımızın tamamen kurtarıcısı. Bunun sayesinde candle'larımızın etrafa saçtığı ışığı seçebiliyoruz. Evet, bu çok önemli bir ayar. Şimdi bir tane mum eklediğimizde bu ışık çok fazla yayılmasın. Yani sıfır nokta yirmi beş olsun. Bunun maksimumu bir olduğu için dörtte birini yaysın. Ee, yanına bir tane daha koyduğumuzda dörtte iki olur. Bir tane daha koyduğumuzda dörtte üç olur. Ve dört mum koyduğumuzda tam ışık verir bize. Tamamdır, bunu böyle ayarladım arkadaşlar. Şu kısma bu arada şu anlık ellemedim. Bounding box kısmı. Burası normalde çok önemli. Hatta en önemli kısımlardan bir tanesi bu. Ama bunu en son dördünü ekledikten sonra yapmak istiyorum. Gelişmiş ayarlardan arkadaşlar şunu tıklıyoruz ve buradan kendi yapmış olduğumuz particle'ı seçeceğiz. Tabi bunun için artıya tıklayıp buradan bir particle yapmamız lazım gerçekten de. E, candle Particles diyorum arkadaşlar ve buradan e, niye seçemiyorum bu arkadaşımı? Şunu niye seçemiyorum? Niye seçemiyorum biliyor musunuz? Çünkü bunu yanlış importlamışız. Import'a tıklıyoruz tekrardan. Şuradan importlamamız lazım arkadaşlar. Candle Particle'ı seçtim. Importladım ve evet şuraya geldi. Şunu silebiliriz evet arkadaşlar. Bununla işimiz kalmadı ve bunu tekrardan boyamamız gerekecek. Ama boyamayayım ya, tamam, gerek yok. Vallahi böyle kalsın arkadaşlar. Tek tek şimdi siyahla boyayamayacağım etrafını. <laughs> Oynamıyoruz bununla şimdi. Buraya geliyoruz ve bunu seçip koyuyoruz. Bu kadar basit. Bunu tikliyoruz arkadaşlar. Ee, şunları biraz sıfır nokta bir olarak küçültebiliriz. sıfır nokta bir yaptım. Buradaki ayarları kafanıza göre siz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bence bu ayarlar çok mantıklı. Çünkü bunu ne kadar kaydetsem de e, şurada bunu seçtiğimde bile Bunları ayarlamam gerekecek. O yüzden buna sıfır nokta bir diyorum. Buna da bir diyorum ve bunu da bu şekilde bırakıyorum. Tamamdır. Şimdi bakalım triggers kısmında bir şeye ihtiyacımız var mı? Yok. Save mod element diyorum şimdilik. Hiçbir şey ellemiyorum başka. Ama şu anlık bakın. Yani birazdan elleyeceğim. Şu anlık ellemiyorum. Bir dördünü de ekleyeyim. Ondan sonra elleyeceğim neyin ne olduğuna. Şimdi tekrar tekrar uğraşmayacağız tabii ki. Bunu seçiyoruz arkadaşlar ve şuradan bunu duplicateliyoruz. Bunun ismine Candle iki diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi aynısı buraya geldi. Modelini değiştiriyoruz. Candle iki diyoruz. Özelliklerine geliyoruz. Buradaki sıfır nokta yirmi beş değerimizi arkadaşlar bu sefer sıfır nokta elli yapıyoruz. Hatta sıfır nokta beş yapıyoruz. Save mod element diyoruz. Şimdi tekrar bunu duplicateliyoruz. Candle üç diyoruz ve bu arkadaşımıza da buradan Candle üçü seçiyoruz ve özelliklerine gelip buna da sıfır nokta yetmiş beş diyoruz. Save mod element dedik ve bunu da arkadaşlar duplicateliyoruz. Son olarak Candle dört diyoruz ve Candle dördümüzün içinden Candle dördü seçiyoruz ve arkadaşlar buradan özelliklere gelip bunu artık tam gaz bir yapıyoruz. En son ayar bir zaten. Tamamdır. Save mod element dedim arkadaşlar ve tekrar artıya tıklıyorum. Item'a geliyorum ve buraya da Türkçe olarak mum yazacağım. Evet, kafam karışmasın. Direkt mum yazayım. Ee, item texture arkadaşlar zaten eklemiştik. Minecraft'ın wikisinden almıştım bunu. Select diyorum, seçiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi seçtim. Buradan triggers sayfasına geliyorum ve arkadaşlar bunun herhangi bir bloğa tıkladığımızda onu e, gerçekten de yanan bir muma dönüştürmesini istiyoruz. Bu yüzden şuradaki ikinci kısımdan artıya tıklıyorum. Yeni bir prosedür oluşturuyorum ve arkadaşlar buna blok prosedüründen şunu şöyle seçip koyuyorum. Ve bunun y'sini değiştirmem lazım. Aksi takdirde e, y'si bunun bir blok içeri koyacaktır. Hata olacaktır. Şimdi buna bunun e, blok halinin bir tanesini, yani birincisini koyuyoruz. Şunun y'sini çıkardım. Şunun içine koydum. Şunu da şunun içine koydum. Peki bunu nereden aldım? Yani şu arkadaşı nereden aldım? Bunu da tabii ki buradan aldım. Bakın sıfırın altındaki kısımlardan buradan aldım. Şimdi diyorum ki burada hem bunun y'sinden hem de artı birden. Çünkü bunu ayarlamazsam şöyle oluyor. E, koyduğum bloğun içine koyuyor. Yani yerin dibine koyuyor gibi bir şey oluyor. Doğru yolda mıyız değil miyiz bunu görmemiz lazım. Ona göre hatamızı görüp düzelteceğiz. Evet, dünyamızdayız. Hemen elimize buradan mumumuzu alıyoruz. Şöyle elimize arkadaşlar mumu aldık. Bakın mum gerçekten de Minecraft'ın en son snapshot'ındaki halini almış. Şimdi bu arkadaşımızı gidip şurada boş bir yere şöyle tıklıyoruz ve evet bakın mumumuzu tam olarak tıkladığımız yere koyuyor. Eğer ki daha deminki ayarı, yani ince ayarı yapmasaydım ne olacaktı biliyor musunuz? Bunu koyduğumda şöyle içeri koyacaktı yani. Normalde ben üste koymak istiyorum ama bir blok içeri koyacaktı. Yani tıkladığım bloğun yerini buna değiştirecekti diyeyim daha doğrusu. Tabii ki bu çirkin görüntüyü ve mantığı istemezdik. O yüzden bu ayarı yaptık ve artık bu şekilde etrafındaki bounding box'ının böyle büyük olduğuna bakmayın. Hepsini en son ayarlayacağız. Hepsi küçücük kalacak böyle. Minicik kalacak. Şimdi arkadaşlar Candle bire tıklıyoruz bu sefer ve Candle birin triggers kısmına geliyoruz. Burada buna sağ tıkladığımızda seçeneğine artıya tıklayıp bir prosedür koymamız lazım. Çünkü Bu candle bire sağ tıkladığımızda bunu candle iki ile değiştirmesini istiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bu prosedürde şunu ayarlayacağız. Bakın e, flow control'den if do'yu bir kere yapıştırdık. Yani şunu yaparsak şu olsun demek istiyoruz buraya ve oyuncumuzun elinde eğer bir adet e, mum var ise, yani şu mumlardan var ise e, şunu şunu yap diyoruz. Ve şunu şunu yap dediğimiz şey de aslında bunun şu bloğu silmesi, yani birinci candle'ı silmesi ve bunun yerine ikinci candle'ı eklemesi. Buradan ikinci candle'ımızı seçip koyuyoruz. Tabii ki de elimizden mumu alacak. Bu yüzden hemen player'a geliyoruz ve buradan e, remove, evet, bir tane item olarak mumumuzu tekrar seçiyoruz ki elimizden bir adet mum silsin. Çünkü yani yanına koyuyoruz aslında, elimizden mum gidiyor. Mantık tamamen bu. Save mod element diyoruz. Tekrar save mod element diyoruz ve çalışıyor mu çalışmıyor mu diye test etmek için hemen şuradaki play butonumuza hadi artık evet basıyoruz. Bakalım çalışıyor mu? Çalışıyorsa üç ile dördü de ekleyeceğiz ve modumuz hayırlı olsun diyeceğiz. Şimdi bu arkadaşımızla böyle sağ tıklayıp bunu koyabiliyoruz. Fakat bu bloğa da sağ tıklayıp bunu koyarsak ne oluyor? Anam salak gibi bunun da üstüne bunu koyuyor. Evet, bunu hesaba katmamıştık arkadaşlar. Evet, böyle bir saçmalık oluyor. Peki bunu Game Mode Survival'dayken yaparsak ne olur? Game Mode Survival'a geçtim ve arkadaşlar bunu bir tane mesela buraya koydum, tamam mı? Aa, elimden silmiyor bir de bunu, onu ayarlamadık. Tüh, Allah cezanı versin. Hiçbir şey ayarlamamışız ki, mal gibi aynı. Buna tekrar bundan sağ tıkladığımızda evet gerçekten elimizden siliyor ama buraya da koyuyor. Lanet olsun ki. Buna bir ayar çekmemiz lazım. Bu böyle olmaz. Yani hem buraya hem buraya koyamaz. Bu saçma olur. Öncelikle şuna bir şunu tekrar koyalım. Oyuncudan e, bir adet mum silmesini sağlayalım bunun da arkadaşlar. Çünkü bunu unutmuşuz. Evet, mum silmesini bir adet hemen sağlıyoruz. Tamamdır. Save mod element dedik. Bu komutlar sayesinde normalde birli mumu ikili mum yapıyorduk ve bunu yaparken de yanlışlıkla üstüne bir tane daha mum koyuyor. Çünkü e, biraz önceki şeyi koyduğumuzda da bunu ayarlamıştık. Bu yüzden iki tane mum koymuş oluyor aynı anda. Bu saçma bir görüntü oluyor. O yüzden bunun üst kısmına koymuş olduğu bloğu silmemiz lazım. Yani arkadaşlar blok prosedürlerine geliyoruz ve remove block kısmını buraya tekrardan ekliyoruz. Şuradan şu kısımdan şu arkadaşımızı tekrardan alıyoruz, tamam mı? Ve bunun Y kısmını tekrardan çıkartıyoruz arkadaşlar. Şuraya koyuyoruz. Ve buradan tekrar şuna gelip şunu şuradan alıyoruz. Buraya artı bir olarak tekrardan ekliyoruz. Yani burada demek oluyor ki e, bunun üst kısmına koyduğu, o yanlışlıkla koyduğu bir tane daha fazla mumu sil. Ama bunu silerse elimizden giden, şuradaki elimizden giden e, şey mum geri gelmez. Bu yüzden şöyle bir şey daha yapıyoruz. Ananı avradını gitti. Tüh, Allah cezanı versin. Ve bu elimizden aldığı fazladan mumu bize geri vermesi lazım arkadaşlar. Bunlar arka planda olacak ama biz aslında bunları hiç görmeyeceğiz bile yani. Hani Elimizde kalan mum yine aynı olacak sayı olarak. Player'a geliyoruz arkadaşlar ve Add Inventory kısmına bir adet mum eklemesini sağlıyoruz. Evet, bu sayede artık e, o kaybımızı karşılamış olacak. Şimdi biliyorum kafanız karıştı arkadaşlar ama bunlardan ben şöyle bir beş tane alıyorum, tamam mı? Bu beş taneyi arkadaşlar tekrar Game Mode Survival'a geçiyorum ve şuraya en uzağa gidiyorum. Bunlardan tamamen uzak bir bölgeye. En yeni kısma, evet. Şöyle tepeye geldim. Buraya bir tane koyuyorum. Evet, elimden bir tane sildi gerçekten de, beş dört yaptı. Şimdi bu arkadaşın üstüne ee, bir tane daha tıkladığımda üç yaptı. Tamam, oldu be. Vallahi oldu. İstediğim oldu arkadaşlar sonunda be. Ne üstüne koydu ne de elimizden iki tane aldı şu an. on numara beş yıldız oldu. Allah, ben süperim ya. Benim zeka çalışıyor oğlum ya. Benim kafa var ya, kafa. Çalışıyor kafa işte vallahi. Şimdi Candle ikinin içine geldik arkadaşlar. Candle ikinin triggers kısmına gelip yine buradan artıya tıklıyoruz ve bir tane daha prosedür oluşturuyoruz buraya. Ee, şimdi buradan e, if do'yu bir kere buraya yapıştırıyoruz. Ve bunun içine eğer oyuncumuzun elinde mum varsa seçeneğini yine şöyle koyuyoruz. Daha sonra buraya şu bloğu yerleştir diyoruz ve Candle üçü seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu iki, ikinin yerine üçü koyacak. E, ve yine silmesi için şuradan şunu başa ekliyoruz, pardon, evet, ilk önce bu sonra bu. Ve elimizden tabii ki de arkadaşlar bir adet e, mum silmesini isteyeceğiz. Şöyle bir adet mumumuzu elimizden silecek ama buradan mumu seçmemiz lazım. Envanterimizde eğer bu varsa bunu sildi. Yerine yeni bloğumuzu koydu. Elimizden de bir adet mumumuzu sildi. Ve tabii ki yine üstündeki şeyi silmesi lazım arkadaşlar. O yüzden bakın yine yaptığımız şeyi tekrarlıyoruz. Remove block diyoruz ve bunun içine şunu alıp ondan sonra bir de şunu alıp şöyle yapıp şurasını bunun bir yapıp şunu da şuraya koyup tekrardan bunu ekleyemiyoruz. Şunu ekliyoruz, evet. Bakın bunu yapmamız lazım. Yoksa yine aynı mevzu olur. Ve tabii ki elimize bunların hepsini yaptıktan sonra bir adet daha mum eklemesi lazım. Şimdi arkadaşlar bakın şurası kafanızı karıştırıyor gibi olabilir. Hani hem silmek hem koymak ne alaka diyor olabilirsiniz ama amaç şu. Yani biz aslında yanlışlıkla iki tane harcıyoruz. Yani iki tane mumumuz gidiyor. Hani şu ikisi nötrlemiyor yani birbirini, öyle söyleyeyim size. Bir bundan gidiyor, bir bundan gelmiyor. İki gidiyor aslında, bir geliyor. Buradaki mantık bu. İki tane gidiyor, bir tane geliyor. Çünkü bir tane yanlışlıkla gidiyor, bir tane buradan gidiyor zaten, kendimiz istiyoruz. Elimizden ne fazla alsın ne de az alsın. Böyle yapmamız gerekiyor. Same mode element diyoruz. Tekrar same mode element diyoruz. Ve artık üçüncü candle'ımız da hazır. Ve ben artık tekrardan uğraşmamak için şunu duplicate'leyeceğim arkadaşlar. Şöyle, evet, duplicateliyorum. İsmini candle üç e, on Block right clicked koyalım ki karışmasın kafamız. Evet, benzer isim olsun. Tamamdır. Şimdi bunun tek değiştirmemiz gereken şeyleri iç kısımları. Hatta şurası yani. Bunu değiştirip böyle dördüncü koyuyoruz. Tamamdır. Bitti gitti. Şimdi Candle üçün içine giriyoruz ve arkadaşlar bu eklemiş olduğumuz son prosedürümüzü şuradan buraya seçiyoruz. Koyuyoruz. Bitti. Vallahi bitti. Yemin ediyorum bitti. Dördüncüye bir şey eklememize gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten dördüncü yani hani en son hali oluyor artık. Evet, elimize arkadaşlar şöyle beş tane mumumuzu alıyoruz. Game Mode Survival'a giriyoruz ve şimdi bir tane mumumuzu buraya koyduk. Ve bir tane gitti gerçekten de arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşımız buraya geldi. Üstüne bir kez daha tıklıyoruz. İkili mum oldu bakın. Elimizden bir tane daha gitti. Üç tane kaldı. Hiçbir hata yok, bir şey yok. Bir tane daha tıklıyoruz. Elimizde iki tane kaldı. Hata yok, bir şey yok ve burası üçlendi. Ve bir tane daha tıklıyoruz arkadaşlar. Dörtlendi mumlarımız. Elimizde bir tane mumumuz kaldı. Tabii ki zaten beş tane almıştık. Bir tane kalacak mantık olarak. Evet, gerçekten de çalışıyor. Ne eksik var ne gedik var arkadaşlar. Gerçekten her şey tam anlamıyla çalışır durumda. Bunu da buraya koy. Tamamdır. Evet, havayı kararttım arkadaşlar ve birinci e, mumumuzu koyduğumuzda bakın bu şekilde bir aydınlatması var. bir, iki, üç blok anca yani şuraya belki gelebiliyor. İkincisine şurada bir bakalım. İkincisi evet gerçekten çok daha fazla aydınlatıyor arkadaşlar. Üçüncüsüne hemen şurada bakmak istiyorum. Üçüncüsü zaten maşallah evet bak bir, iki biraz daha iyi, üç zaten süper. dörde şurada bakalım arkadaşlar. dört gerçekten de o dört bayağı dört glowstone gibi zaten evet. Tıpkı glowstone'un aynısı olarak ayarladım bunu. Yani normalde mumlarımız glowstone kadar parlak değil. Yani on iki level parlaklığında, glowstone on beş parlaklığında. Arasında küçük bir fark var ama hani gözle görüp fark edemezsiniz bile yani öyle söyleyeyim. Şimdi geldik bunların bu çirkin görüntüsüne, yani bounding box'larının çirkin görüntüsünü düzeltmeye. Çünkü böyle çok saçma, bakın üstüne falan geldiğimizde hani bayağı çirkin duruyor yani aptalca duruyor böyle. Burada biraz hesap kitap yapmamız gerekecek arkadaşlar. biri koydum, ikiyi koydum, üçü koydum, dördü koydum. Şimdi bakın bunun hesap kitabında şu var. E, bu programımız bu bloğun bounding'ini ona bölüyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ona bölüyor burayı. onda bir, onda iki, onda üç, onda dört diye gidiyoruz. Şimdi bu arkadaşımızın bounding box'ı dörde altı olarak ben olduğunu biliyorum. dört şurası, altı şurası. Her taraftan dört altı yapacağız. E, boyutunu da tam yarıya düşüreceğiz ve tam olarak bunun içini kapsamış olacak. Bu dörde altı. Peki ikincisi ne? İkincisi de şöyle üstüne bunu koyalım. Bakalım evet. Bununki de arkadaşlar üçe yedi diyelim evet. üçe yedi olsun bu da. Çünkü bu dörde altı ise şu da şuradan üçe yedi olarak ayarlaması lazım bence. Hmm, bununki biraz daha değişti. Bununki ikiye E, yedi değil, yedi olmaz. ikiye altı yapalım bunu. Evet bak ikiye altı. Not almam lazım. Ben bunu unuturum. Ben salağım çünkü. Bu bununla aynı sanırım. Evet. Yani sonuncusu ikincisiyle aynı aslında bakın. Bunlar aynı tıpatıp. Şimdi seninki e, sıfır nokta dörde sıfır nokta altı. Tekrar buraya sıfır nokta dörde sıfır nokta altı diyorum. Ve yüksekliğini de arkadaşlar maksimum sıfır nokta beş yaptığımızda olayımız bitecektir. Tamam, bunu yaptık. Bununki neydi? E, sıfır nokta üçe e, sıfır nokta yedi. Şuraya da sıfır nokta üç, buraya da sıfır nokta yedi. Şunu da tabii ki yine sıfır nokta beş yapıyoruz. Boyutunu küçültüyoruz. Save mode element diyoruz. Üçüncüsüne de demiştik arkadaşlar. ikiye altı demiştik sanırım. E, sıfır nokta iki, sıfır nokta iki ve buraya da arkadaşlar sıfır nokta altı. Şuraya da arkadaşlar sıfır nokta altı. Şuraya da tabii ki yine boyutunu sıfır nokta beş yapıyoruz. Kaydediyoruz. Dördüncüye de yine üçe yedi demiştik arkadaşlar. sıfır üç, sıfır üç, sıfır yedi, sıfır nokta beş boyutu ve sıfır nokta yedi. Tamamdır. Save mode element dediğimizde bunların bounding box'larını da tek tek hesaplayıp ayarlamış olduk. İnşallah hesapta bir hata yapmamışızdır. Evet, bakalım olmuş mu? Birinci olmuş, tamam. Gayet güzel olmuş hem de. Tam oturmuş. Bunu biliyordum zaten olacağını. Bu da tamam olmuş arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani belki bir tık daha ayara ihtiyacı olabilir ama bence on numara. Şöyle bakalım. Tam on numara. Bu olmuş mu? Bu olmamış. Bak. Üçüncü olmamış. Bunu yanlış yapmışız. Bunu düzelteceğiz. Bu da olmuştur zaten aynen. Çünkü bu ikisini zaten aynı demiştik. Bu ikisi bence oldu. Fakat üçüncü olmamış. Niye olmadın lan sen şerefsiz? Yani bunların X ve Z'si bir de. Hani bakın bu da fena sayılmaz. Bu da fena sayılmaz. Fakat bunun X ve Z'si bir değil. O yüzden hata oluyor, anladım. Şimdi F üçe tıklıyoruz. Ee, bu ne koordinatı? Bu X koordinatı. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben bunu bence şurasını tekrar e, X'in yani üçe e, yedi yapayım. Diğer tarafında abi şöyle üçe altı olarak bırakayım aynen. Bence en temizi bu olur. Save mode element diyorum. Bence bu olmuştur artık. Şimdi bu muma recipe ekleyelim. Tabii ki Minecraft'ımızın kendi recipe'sini ekleyeceğiz. Artıya tıklıyoruz. Recipe'ye tıklıyoruz ve mum e, R C P diyoruz. Ekliyoruz. Tıklayalım abi ve buraya honey yazalım. Honeycomb'u seçelim, koyalım. Üst kısmına da arkadaşlar tıklayıp şöyle string diyelim ve stringimizi koyalım. Tamamdır. Bunu seçelim ki e, nereye eklersek ekleyelim yapabilme şansımız olsun. Ve sonucunda bize mumumuzu versin gençler. Bir tane versin. Save mode element diyorum ve işlemlerimin hepsi tamam artık. Modum bitti.
Bitti gitti bitti gitti. Evet, gerçekten üstünde çok uğraştığımız bir mod oldu arkadaşlar. Fakat sonunda başardık. Gerçekten de artık karşımızda bu mumlarımız duruyor. Ve bakın şu da düzelmiş. Evet, düzeldi artık, gördün mü? Siz de benim gösterdiğim şeyleri yaparak bunların farklı renklerini oyuna ekleyebilirsiniz. Farklı şekillerini oyuna ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım, koydum. Umarım size bir faydası olmuştur. Tavuk kardeşle beraber size şöyle güzel bir veda edelim. Hadi bay bay, adios. Kendinize iyi bakın. Bak virüs mürüs olmayın ha, tamam. Hadi bay bay.